Kendimi geliştirmek, yeni beceriler edinmek istiyorum.
Çok kolay.
Peki nasıl başvuru yapabilirim?
Öncelikle hangi kursa katılmak istediğinize karar verin.
Hazırım.
Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün web sitesi hbogm.meb.gov.tr adresine girilir. Öğretim programlarından Yaygın Eğitim Programları seçilir. Açılan sayfadan Kurs ara tıklanır. İstenilen kurs seçilir. Gönder butonuna tıklandığında kurs içeriği görülür. Şimdi ön kaydınızı yapabilirsiniz. E-Devlet üzerinden Yaygın Eğitim Bilgi Sistemi seçilir. Uygulama tıklanır. İl, ilçe seçilir. Kurs seçimi yapılarak kursa kaydol butonu tıklanır. HES kodu sisteme girilir. Asıl kayıt için gerekli evraklarımla birlikte kurs başlamadan önce kuruma müracaat etmem gerektiğini kabul ediyorum kutucuğu işaretlenir. Kaydet tıklanır. Kurs ön kaydınız yapılmıştır. Gerekli evraklarınızı Halk Eğitim Merkezi'ne teslim ettikten sonra başvurunuz tamamlanır. İşte bu kadar kolay.
Harika.
Hayat boyu öğrenen Türkiye için
Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü.